Rica ederim.
Hocam ben bir soru yazdım. 10 dakika sonra bizim kendi webinarımız başlayacak. Bırakmak durumunda kalacağım. O soruma cevap verebilirseniz lütfen. Okuyabiliyor musunuz chatten yoksa ben şey yapayım?
Şey yaptım, gördüm evet. Yani sonuç olarak şeyi söylemişsiniz. Alınabilecek en küçük bilimle aile ve kulüpler ne yapmalı diye sormuşsunuz.
Evet.
Yani şimdi aileler bu konuda çocuklarını spora verdikleri zaman öncelikle kesinlikle neyin ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Şundan dolayı söylüyorum bunu, aileler kesinlikle bilmesi gerekiyor diye. Ben aslında çocuklarla ilgilenmek istemiyordum ilk başta. Ben yani milli olimpik seviyede sporcu yetiştirmek istiyordum. Sizle de daha önceden konuştuk bunu.
Evet.
Yani A takımda çalışmaya başladım. Yani herkes sakat yani. Bir de şöyle bir durum var. Ben bunun her zaman arkasındayım. Yani her şekilde de açıklayabilirim. Bizde bir çocuk ne kadar yetenekliyse sporcu olma ihtimali de o kadar düşük. Yani ne kadar yetenek potansiyeli varsa o kadar sporcu olma ihtimali az. O yüzden biz genellikle böyle televizyonlarda falan bak dikkat edin. Böyle çıkan sporcular mesela Sergen, voleybolda Neslihan, şu an aklıma ikisi geldiği için direkt ikisini söyledim ama ikisi hakkında da böyle tembellikle ilgili şeyler var. Kendileri de söylüyor zaten. Ben tembeldim, ben çalışmıyordum falan diye. Aslında çok aşırı yüklenmelerden kurtulmuş oluyorlar bir şekilde. Bizde yetenekli çocukların şöyle bir sıkıntısı oluyor. Mesela çocuk yıldız takım yaşında çok yetenekli gençle de oynuyor. Biz mesela burada konuşuyoruz devamlı yani bir antrenman bile doğru planlanmıyor, yapılmıyor diye. Çocuk yetenekli, yıldızda oynuyor, yanlış antrenman yapıyor. Kendinden büyüklerle, gençlerle oynuyor, orada da yanlış şeyler yapıyor. Zaten yetenekliyse milli takıma gidiyor. Milli takım denen şey de benim gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yani farklı bilen varsa düzelsin lütfen. Yani çocuklardan bütün sene haberi yok kimsenin. Topluyorlar oraya turnuvadan bir ay önce. Yüklen babam, yüklen, yüklen babam, yüklen. Arada bir kamp yapıyorlar. O kamp da bir ay sürüyor. Orada da yüklen, yüklen, yüklen. Giden sakat geliyor zaten yani. Yani kimse, burada konuştuğumuz her şeyin bir tane temel yapısı var. O da sporu yapacak olan kim? Kim yapacak bunu? Yani sporcunun kendisi yapacak. Bu çocuksa çocuk yapacak. Bunu öncelikle ailelerin değerlendirebiliyor olması lazım. Bunu nasıl değerlendirecek? Çocuğu kaç yaşında? O yaşın ihtiyacı ne? O ihtiyaca yönelik bir şeyler yapabiliyor mu? Az önce de söylemiştim yani ben bir maça baktığım zaman yani bir dakika sürmez yani anlaması doğru işler yapılıyor mu yapılmıyor mu diye. Çünkü ben doğru koşan görmüyorum. Çocuğa koşmayı öğretmediysen 10 tane set öğretsen ne olacak yani? Çocuk düşmeyi bilmiyor daha. Gene büyük takımlardan bir tanesinde ben şunu da yapıyorum. Burada da olan biri olduğu için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum.
Çocuğun hikayesine bakıyorum. Eğer danışmanlık istiyorlarsa, antrenman programı istiyorlarsa soruyorum haftada kaç gün antrenman yapıyor? İşte 5 gün antrenman yapıyor. İşte ne düzeyde antrenman yapıyor? İşte şu düzeyde antrenman yapıyor. Ben söylüyorum direkt yani bu çocuğa ben antrenman yaptıramam. Yani bu bir kapasite meselesi. Yani antrenman denen şey aslında insanı yıpratan bir şey, yoran bir şey yani. Antrenman geliştiren bir şey değil. Antrenman bir yük. Siz o yükü yükledikten sonra bırakıyorsunuz kendi haline. Yara nasıl kendi kendine iyileşiyorsa antrenmanda öyle mikro düzeyde yaralıyorsunuz, bırakıyorsunuz, o kendini daha iyi toparlıyor. Gene yükleniyorsunuz, bırakıyorsunuz, kendini daha iyi toparlıyor. Yani bunu yapabilmek için de bazı temel şeyler var. Yani işte çocuk teknik olarak düzgün mü? Çocuğa olabildiğince aşırı yükleniyorlar mı? Yani biraz daha bilinçlenip yaklaşmak lazım. Ben bu konuda aileler diyorum devamlı. Çünkü yani bilen biliyordu. Ben 20 sene önce söyledim ben bu konuları düzelteceğim diye. Son 6 yıldır da Science of Sports diye gitmediğim kurum kalmadı. Spor Bakanlığı'ndan kulübüne kadar. Şimdi benim kendi şahsi yaklaşımımla öğrenebildiğim şeyleri, uygulayabildiğim şeyleri, yapabildiğim şeyleri, yani kulüpleri, bu büyük kurumların yapamıyor olması samimiyetsiz geliyor bana yani. Yani ben yapıyorum kardeşim, sen koskoca kurumsun. Yani lafı geldiği zaman söylemeyi biliyorlar. Biz koskoca bilmem ne kulübüyüz diye. Ama olan yok yani. Burada yani bir işler düzelecekse bunun başlangıç noktası bana aileler olarak geliyor. Çünkü kendi kanı canı, yani kendi kanı canına sahip çıkması gerekiyor. Yoksa dediğim gibi yani ben diğerlerinin, kulüplerin ya da başka kurumların böyle samimiyetine inanmıyorum. Ben internete girip öğrenebildiğim şeyi kulüp milyonlarca dolar harcayıp büyüklerden bahsediyorum. Nasıl öğrenemiyor? Yani samimi gelmiyor yani. Teşekkürler Murat abi.
Ben teşekkür ederim. Marcel Mori, İTÜ Spor Kulübü'nden bırakmak durumundayım. Kusura bakma.
Abi, görüşürüz abi.
Daha sonrakilerde tekrar görüşürüz.
Çok sağ ol.
Erkan'cığım ben de ayrılmak durumundayım. Programımız başladı.
Biliyorum abi, berabersiniz biliyorum.
Bu oluşum aslında Hamit arkadaşımın serzenişi doğru. Katılımın çok daha fazla olması lazım. Çünkü ilk başlanması gereken mevzu bu. Yani ilk ham maddeyi alıp işleme yapılması gereken. Türkiye'de herkes çok şey biliyor ama kimse sonuca bakmıyor.
Ben olduğum yerde olmuyor abi ya. Ben bu tarz konularda ben söylüyorum yani.
Ben genel konuşuyorum. Türk sporundan bahsediyorum.
Ben açık konuşuyorum.
Türk sporunda bir hata var. İnsanların bunu kabul etmesi lazım.
Evet.
Bu kadar nüfus olan bir ülkede bir şey ürün çıkmıyorsa problem var. Herkes kabul edecek hatasını.
Yani.
İnşallah sizin gibi arkadaşlar bu işi devam ederler, sıkılmazlar. Çünkü ben seninle tanışma durumda şöyle oldu. Ben senin bir makaleni yakaladım da serzenişte bulunmuştun. Manifesto gibi. Oradan takip ettim. İnşallah meraklı arkadaşlar daha çoğalır.
Bu yeni sporculara bir faydamız olur hep beraber. Çok teşekkür ederim size tekrardan Bilen Hocama da, Serdar Hocama da, öbür
Teşekkürler. Ben teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
arkadaşlara da kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun size de.